Ben böyle bitkisel ağırlıklı besleniyorum, bilmiyorum ama müziği seviyor musun?
Ben her şeyi yerim. Çok seviyorum.
Senin için ne ifade ediyor?
Ben aynı zamanda D J'lik de yaparım.
De hoş geldin Ameliciğim.
Ameli. Hoş bulduk.
<laughs>
<laughs> Ama Belçika doğumlu değilim.
Oradan.
O bir karıştırılmasın.
dokuz yaşında gitmiş.
<laughs> on iki yaşında gittim.
<laughs>
Ha dokuz on iki ama çocukken gitmişsin yani.
Gördüğünüz gibi tescilli bir Avrupa güzeli. Hem de Türkiye'den değil, Belçika'dan arkadaşlar.
İlk günden itibaren sanki on yıllık e, oyuncuymuş gibi çıktı, onu demek istiyorum.
Öyle.
dört yılın sonunda iki çocukla üniversiteden mezun oldum.
İşte istediğim şeyi söyledi.
Ee,
Herkese merhaba, ben Ayşe Tolga. Yine İGA Lounge'dayız. İGA Pass T V için hazırladığımız Ayşe Tolga ile sohbetin en keyiflisinin yeni bir bölümünü daha sizlerle beraberim. Bugün benim çok sevdiğim iki tane değerli konuğum var. Türk spor camiasının en önemli isimlerinden ve benim de uzun zamandır hayranlıkla izlediğim bir futbolcu. Diğeri ise benim meslektaşım, aynı zamanda aynı sette, aynı mekanı paylaştığım bir nevi eltim. Onlar kim mi? Hadi gelin bakalım. Evet, onlar Fast Track'ten Lounge'a girdiler ve ben ikisini de çok seviyorum. Şimdi size konuklarımı gösteriyorum. Buyurun efendim. İşte onlar geldi. Türkiye'nin en karizmatik çifti değil mi acaba?
Onlar.
Şunlara bakın. Canım benim, dostum, hoş geldin.
ne haber? Hoş bulduk.
Bu yoğun tempoda benim için geldiniz.
Hoş bulduk.
İkinize de çok teşekkür ediyorum. Şimdi tabii benim hikayem şöyle arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. Beş kuşak Fenerbahçeliyim. Kongre üyesiyim. O yüzden hani ayrıca sevdiğimiz bir insan, değerli bir spor insanı. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Yoğun temponda bizi kırmadın, geldin Volkan'cığım.
Biz, biz teşekkür ederiz bizi buraya davet ettiğin için.
Ya
Senin konuğun olduğumuz için biz teşekkür ederiz.
canım benim. Kendisi de eltim olur. Belki seksenleri izleyenleriniz vardır. Canım Zeynep'ciğim de Ameli rolünde. Hoş geldin Ameliciğim.
Ameli. Hoş bulduk.
<laughs>
<laughs>
Bu arada ben hemen pat diye getirdim. Biliyorum ki vakitleriniz çok kısıtlı. Ama ben böyle bitkisel ağırlıklı besleniyorum. Volkan senin nasıl beslendiğini bilmiyorum ama sen her şeyi yersin ama biliyorum ki en sevdiği yer <laughs> Adana il sınırı reklam gibi oldu.
Ben her şeyi yerim. Evet. Biraz reklama girdi ama.
<laughs> Evet olsun. Çünkü biliyorum ki ikiniz de çok yoğun seyahat ediyorsunuz. Ve seyahat özellikle senin gibi bir sporcu geçmişi olan, profesyonel sporcu geçmişi olan biri için çok farklı değil mi?
Evet.
Kargo uçağı olsun, otobüs olsun, bir pek çok şekilde.
Tabii tabii. Yani seyahat etmeyi seviyorum. Bunu sadece iş olarak da değil, her anlamda seyahat etmeyi seviyorum. Hatta seviyoruz. Zeynep de benimle aynı fikirde.
Evet, evet.
Ya bazen hatta diyorum ki gel diyorum, Uçağa binelim bir gününe bile olsa işte yakın neresi varsa yurt dışı gidip gelelim diyorum ki şu zamanki durumda tabii biraz bunlar zorlaştı. Yaşadığımız
Çocuklardan sonra da biraz
Evet.
İnşallah yavaş yavaş yeni seyahatlerimize doğru yolculuk yapacağız. Zeynep Hanım'ın yeni planları, programları var.
Evet var.
Bakalım bizi dahil edecek mi?
Zeynepciğim.
Son üç dört günde beni de al diyorum, yalvarıyorum ama e, evet siz ikiniz beraber gidiyorsunuz.
Ee, beraber gidiyoruz biz de böyle Avusturya'ya gideceğiz Zeynep'le.
Beni bilmiyorum.
düşünüyoruz.
Bakacağız işte alacak mı, almayacak mı? Atabilecek miyiz kendimizi oraya? Biletimi alacak mı bilmiyorum yani.
Ya Volkan dedim bu kadar e, humor, sense of humor yani nüktedan esprileri yapıyorsun ve beni çok şaşırttın dedim. Volkan da niye şaşırıyorsun ki de bir sporcu zaten zeki olmalıdır dedi.
Futbolculara karşı bir önyargı var her zaman dışarıdan bir insanın. Ee, ama aslında futbolcular gerçekten çok düzgün ve dolu insanlardır. Aslında siz bunun fazla o tarafını görmezsiniz siz.
Futbol sahası dışında görmeyiz değil mi?
Görmezsiniz. Sadece futboldaki davranışları ve biçimleriyle onları yorumlarsınız. Mesela şurada otururken bile o planı programı hep aslında hafta sonu çıkacağı maça göre planlanmıştır. O yüzden futbolcu adam hakikaten yani benim için çok özel bir insandır. Hayatları çok zordur. Ben yirmi beş sene boyunca bu hayatı yaşadım. Yeri geldi ailemden uzak kaldım. Yeri geldi annem babamı görmedim. Yeri geldi çocuklarımı on gün on beş gün kamplarda görmedim. Ama tek bir hedefimiz var. Hep performansımız daha iyi olması sebebiyle. Yoksa kimsenin şu an bana deseler ki aileni göremeyeceksin, kimse onu engelleyemez. Ama bizim için futbol bunu engelledi. Niye? Çünkü biz futbolu çok sevdik. Hayatımızda futboldan kazandık. Bunu da hiçbir zaman söylemezlik etmedik.
Her programa katılan konuğuma üç tane sorum oluyor. Aklıma gelen ilk üç soruyu sana soracağım. Sen de aklına gelecek şekilde cevap ver. Bıkmadan dinleyeceğin üç şarkı var mı?
O. Çok şarkı var. Ben şarkı dinlemeyi
Biliyorum en son dinledim kendisini doğum gününde.
Benim aklıma geldi mesela.
Müziği seviyor musun?
çok seviyorum.
Senin için ne ifade ediyor?
Ben aynı zamanda D J'lik de yaparım. Zeynep bilir, çok iyi çalarım.
Ne tarz seversin?
Kafama göre. Yani gün gelir Erik, Erik Dalı Çalar da oynarım.
Yani yabancı da olabilir.
Gün gelir R and B de dinlerim. Gün gelir House da dinlerim. Yani benim öyle bir hani ben bunu dinlerim bir kalıplaşmışlığım yok yani.
Hı hı hı.
Ben mesela sivil hayatta da öyleyim mesela. Bugün bu tarz giyindiysem yarın beni eşofmanla görebilirsin. Ertesi gün takım elbiseyle. Yani insanlar kendilerini bence kalıplaştırmamalı. Ben bunu seviyorum.
Aynen öyle. Hı hı.
Yok ben buncuyum. Öyle bir şey yok ya. Hayat sizi nereye götürüyorsa aynen öyle.
Akış.
O anı yaşayacaksın. Şu an burada oturmuşuz. Arkadaşlar bizi çekiyor. Biz burada muhabbet ediyoruz. Bunu yaşamak lazım. Yani hayatı hep doğal akıcılığına bırakırsak aslında hayat o kadar güzel ki.
Bayağı bir filozofsun sen.
Gerçekten.
Ya değilim abi yani.
Peki kitaplarla aran nasıl?
Yani hiç yoktur. Okumam.
Hiç yok.
Hiç okumaz, evet.
Ben yaşamayı severim yani.
Hı hı.
Eşim beni uyutmaz. Yani gece üçe dörde kadar elinde bir kitap. Işıktan da ben rahatsız olurum. Televizyonun o kapalı close ışığından böyle rahatsızlık duyan bir insan. Zeynep Hanım'ın gece yarılarına kadar kitap okumasını diyorum ki bari sesli oku da ben de diyorum dinleyeyim.
<laughs> Ninni gibi olsun.
Hani bir şey aynen ninni gibi. Ya tabii ki ara sıra okuduğum kitaplar var. Biraz uçak seyahatlerinde şimdi o kitabı böyle canım eğer beni sürüklüyorsa, hikayesi hoşuma gidiyorsa okumaya devam ediyorum ama ben her gün kitap okurum, gece yatmadan, uyumadan kitap okurum diye bir düşüncem yok. O yanımdaki hanımefendidir. O bu konuda benden daha iyi bilgiler verebilir.
O zaman hemen Zeynep'e döneceğim. Biliyorum Zeynep sen bir kitap kurdusun. Seni çok kısa bir zamandır tanıyorum ama çok uzun zamandır tanıyormuşum gibi. O yüzden de bir kere ben de
Ben de aynı şekilde düşünüyorum.
Bende de aynı şey oldu biliyor musun?
hayatıma geldiğin için çok memnun olurum. <laughs> Zeynep'ciğim, yani ben seni zaten e, uzun zamandır takip ediyorum.
Canım.
Hem sosyal medyanı takip ediyorum. Hem bir anne olarak hem bir rol model olarak takip ediyorum. Influencer diyemem senin için. Influencer dediğimizde diğer insanlarla arandaki fark çıkmaz yani. Çok ayrısın.
Hı hı.
Biraz kendini anlatsana. Sen Belçika yaşıyordun.
Yapıyorum. Ben Belçika'da yaşıyordum ama Belçika doğumlu değilim.
Oradan...
O bir karıştırılmasın.
dokuz yaşında gitmiş.
Hı hı.
<chuckles> on iki yaşında gittim.
<laughs>
<chuckles>
Ha dokuz on iki ama çocukken gitmişsin yani.
on iki yaşında taşındık biz aslında. Babam hep Belçika'da yaşıyordu.
Hı hı.
Eee, insanlar şeyi soruyor bana, Türkçen nasıl bu kadar iyi?
Hı hı.
İlkokulu Türkiye'de okudum. Eee, sonrasında Belçika'ya taşındık ve totalde zaten Belçika'da, eee, yaşama serüvenim dokuz yıl sürdü zaten.
Hı.
Sonrasında da, eee, işte bir güzellik yarışması vesaire falan gibi Belçika'daki.
yirmi bir yaşın. Evet, neredeki güzellik yarışması? Belçika güzellik yarışması.
on dokuz yaşında güzellik yarışmasına katıldım. yirmi bir yaşında da zaten Volkan'la evlendim ve tekrar Türkiye'ye geri döndüm.
on dokuz yaşındaki güzellik yarışmasındaki ünvanın?
Belçika güzeli.
Ha, mesela. Bak. Miss Belgique.
Miss Belgique.
Sen misin? Wow.
iki bin dokuzda bendim. Artık, eee, üzerinden, üzerinden kaç, eee, adet
Ya, acayip. Gördüğünüz gibi tescilli bir Avrupa güzeli. Hem de Türkiye'den değil, Belçika'dan arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Biz şey, yarışmadan önce tanıştık.
Hı hı.
Evet, öncesinde yani pek çıkmaya henüz başlamamıştık.
iki bin sekiz.
Sonra çıkmaya başladık. Ben yarışmaya katıldım. Hatta hiç istekli değildi, istemiyordu da.
<laughs>
Ama kafasına koyduğunu yapan bir kadın olarak.
Evet. Onu fark ettim.
Aferin.
Evet.
Tebrik ediyorum.
Harika.
Böyle kadınlar lazım ülkemize.
Aynen öyle.
Bravo.
Kafasına koyduğunu yapan.
Biliyorsun sen de o.
Destek olman çok güzel.
İki tane de kızınız var. Harika iki tane kızınız var.
Evet, evet.
Evet.
Onlara da bayılıyorum.
Eee, şöyle oldu.
Hı.
Yarışmaya Belçika'da katıldığım zaman, eee, lise öğrencisiydim. Dolayısıyla liseyi bitirememiştim. Türkiye'ye geldim ve Türkiye'de liseyi bitirdim. Ardından üniversite sınavına girdim. Bu esnada tabii Volkan'la evlendim. İlk çocuğum oldu ve üniversiteye başladım. Bilgi, sinema, televizyon.
Aa, harika.
Eee, üçüncü yılda ikinci çocuğuma hamile kaldım Yeda'ya. Eee, ve işte dört yılın sonunda iki çocukla üniversiteden mezun oldum. Evet.
Harikasın. Sinema televizyonu seçmenin özel bir sebebi var mıydı?
Yani zaten çok ilgiliyim ben.
Hı hı.
Yani daha öncesinde profesyonel olarak fotoğrafçılık da yaptım bir dönem.
Hmm.
Kamerayı seviyorum aslında.
Evet.
Görsel sanatları seviyorum daha doğrusu.
Hı hı. Hı hı.
Sinema da çok severim. Yani sinefil bir tarafım da var. O yüzden ben hani bunu istiyorum dedim. Sonrasında da işte bir, e, yapım şirketi kurdum ve, e, kısa bir dönem yönetmenlik ve yapımcılık yapmış şeyim de var, tarafım da var.
Harikasın, harikasın.
Ama sonrası işte malum seksenlerde kesişmemiz.
Hoş geldin. Oyunculuğu nasıl buldun?
Ekran önüne geçmem.
Ekran önünü nasıl buldun?
Ee, ya tahmin ettiğim kadar beni zorlamadı.
Evet.
Ben beni çok zorlar diye düşünüyordum.
Hı hı.
Çünkü hiç daha öncesinde tecrübem yok.
Hı hı.
Çok kısa bir konuk oyuncu olmuşluğum var Belçika'da bir programda. Sizin ortamınız, seksenler ortamı, yani bizim ortamımız şu an, e, çok keyifli bir ortam.
Hı hı. Evet.
Sen çok daha iyi biliyorsun ki yıllardan beri zaten.
Ya. Evet.
Herkes birbirini tanıyor. Eee, çok samimi ve aile ortamı var. Bu yüzden belki o onun etkisi olabilir. Başka bir yerde başlamış olsaydım bu deneyime belki bu kadar keyif almazdım.
Evet.
Eee, ama şu an çok memnunum her şeyden.
Zorlanırdım. Ve gerçekten...
Hani şey derler ya, doğru yer doğru zaman diye.
Hı. Evet evet bence de öyle oldu.
Yani Zeynep için tam cuk oldu yani. Hem oradaki sizler, çalışanlar, tecrübeli insanlar, yönetmen, yani Birol abi sağ olsun, o da çok emeği var bu işte tabii ki.
Evet.
Ee, şimdi oyunculuk anlamında fazla bir eğitimi olmadan zor bir rolde, sen daha iyi biliyorsun tabii ki. Şimdi e, Belçika'dan gelmiş yabancı bir gelin oynuyor. Fransızcasını Türkçe'ye çevirerek, Fransız aksanıyla Türkçe'ye çevirerek hakikaten bu bir emek, bir eğitim isteyen bir oyunculuk diye düşünüyorum ben.
Fransız aksanıyla. Gerçekten öyle.
Ama ona rağmen ilk günden itibaren sanki on yıllık oyuncuymuş gibi çıktı, onu demek istiyorum.
Öyle.
Yetenekleri.
Çok övüyor beni, görüyorsun vallahi.
Yo, ben doğruyu söylüyorum.
Ay seviyor galiba.
Yeteneksiz olsan yeteneksiz derim.
Galiba.
Beceremiyor derim. O başka bir şey.
<laughs>
Ama hakikaten dışarıdan bakarak ben de mesela çok şaşırdım ve merak ettim. Aynı senin bana e, televizyonda bakıp şaşırdığın gibi ben de Zeynep'i <laughs> izlerken Allah Allah diyorum, nasıl yapıyorsun falan. Hatta bazen takılıyorum bir Emeli gibi konuşsan. Biz daha bak ismini söyleyemiyoruz. Kız o telaffuzla koskoca Türkçeyi, Fransızcayı karıştırıp konuşuyor.
Valla biz de çok şaşırdık sette, pozitif anlamda söylüyorum. Ee, çok fazla oyuncu geliyor biliyorsun. Çok deneyimli tiyatro oyuncuları gel geliyor. Sitcom'un çok farklı bir algoritması var. Kameralar, üç kamera biliyorsun bir tiyatro şeyinde. Biz o kadar deneyimli oyuncularda böyle senin kadar bir profesyonellik görmedik. Ee, buradan da ben kendi adıma Şoray, İlker, Özlem hepimiz dedik ki wow yani hani böyle tekrarları bile şey yapmadan başa geliyorsun.
Yetenekli işte.
Bu muazzam bir zeka.
Ya.
Biraz daha analitik bir zeka mısın Zeynep? Ben seni öyle görüyorum biraz daha.
Analitikimdir, evet. Evet.
Ee, okuduğun kitaplar da öyle. Felsefeye, benim gibi ezoterizme çok meraklı biri bu arada.
Evet.
Ezoterizmi de çok seviyorsun.
Bayağı seviyorum.
Sembolleri seviyorsun.
Mistik konular.
Mistik konular.
Hep sevdiğimiz şeyler. Evet, evet.
Güzel değil mi? O taraflara doğru çekiliyorsun. Peki e, yapım şirketinle ilgili aktif bir şey yapmıyorsun ama yönetmen olarak gelecekte var mı bir şeyler?
Yapmıyorum.
İstiyor musun?
Var, var.
Hı hı.
Zaten, eee, benim şey, ilk deneyimim belgesel çekmiştim bitirme ödevi olarak. Onu belgesellere göndermiştim yurt dışında ve, eee, dört yabancı belgeselden ödülle döndü hatta.
Harika.
Türkiye'ye geldiğimden beri ekran önünde aslında işte oyunculuktu vesaire falan, eee, çoğu kez tek-, teklif geldi.
Hı hı, hı hı.
Ben hep kamera arkasını istedim.
Tabii.
Kamera arkasını denedim. Eee, yönetmenlik tarafı çok hoşuma gitti ama yapımcılık tarafı çok ticari. Ben çok ticari kafası olan bir insan değilim. O sanatsal taraftan çok uzak bir taraf orası. Tatmin etmedi ve pandemi zaten geldi. O esnada işte Birol Bey'den böyle bir teklif gelince e hadi dedim yani.
Hı hı. Hı hı. Bence işin mutfağını bilmiş oldun.
Evet.
Bu bir yönetmen olarak da geleceğin yönetmen olarak sana iyi bir deneyim diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çünkü bir rejisör kafasıyla da bizim görüyorsun aramızdaki trafiği görüyorsun.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Bir futbolcu gibi biliyor musun? Oyuncu da öyle e, Volkan'cığım.
Ya işte doğru yer, o, aynen.
Tiyatro sahnesinde ışığa dikkat ediyoruz, adımımızı atıyoruz, sağdaki oyuncuyu kapatmıyoruz, o kameraya
Aynen.
Yani çok profesyonel bir ekiple çalışıyor.
doğru oynuyoruz.
Yani benim gördüğüm kadar dışarıdan hiçbir zaman sete gelmedim ama anlattıklarından yola çıkarak fikir ediniyorum.
Evet.
Hakikaten doğru yerde başlamak bence en doğru iş oldu.
Peki senin gelecek planın ne?
Ya hedefim var.
Hı hı.
Ee, ama bu hedef ne zaman olur? Hani diyorum ya hep doğru zaman, doğru zaman, doğru yer. Hedefim benim futbolcuyken de hep iyi bir teknik adam, iyi bir teknik direktör olmaktı.
Heh, işte istediğim şeyi söyledi.
Ee, ama tabii bunun için diyorum ya sana, hayat ne geçirirse ona göre gelecek.
Sen güzel akışa bırakmayı gerçekten yaşayan birisin.
Evet, ama kendimi hazırlıyorum. Sonra hedefim zaten belli, hedefim nereye gideceği. Oraya da
Yapar da.
Bence de şu anda
acele etmeden.
Hayatımda gördüğüm en özgüveni yüksek insan çünkü.
Ee,
özgüvenden ziyade hedef odaklı insanları seviyorum. Ben de öyleyim ve ne demek istediğini çok anladım ve çok kıymetli.
ya Allah'ıma şükür bu zamana kadar her koyduğum hedefi yaptığım için annem hep onu söyler. Bu çocuk bana der şunu söyledi, bunu yaptı, bunu söyledi, bunu yaptı, bunu söyledi, bunu yaptı. Ben dedim, ben dedim şimdi bunu söylüyorum, onu da yaparsın sen diyor. Yani Zeynep de beni az çok tanıyor.
Aynen.
Ya ben kafaya koydum mu onu yapmak için elimden geleni yaparım yani.
Ben çok öyle değilim işte. Onun
Yani hedef
Ama sen de sporu daha çok seviyorsun.
kadar değilim.
Başka bir tarafa doğru gidiyorsun diye görüyorum.
Evet.
Değil mi?
Sporu seviyorum.
Kızlarınızı biraz anlatın.
kızlarımızın neyini anlatalım?
Cadıları.
Keşke burada olsalar da onları onları anlatmaya
Kendi kendilerine anlatsalardı.
Ya.
anlatmaya kelimeler yetmez. Onları yaşamak lazım.
Canlarım benim.
Gerçekten inanılmaz iki tane kız çocuğumuz var. Yani herkesin çocuğu tabii kendine göre inanılmazdır ve güzeldir. Ona hiçbir şey değil. Ben kendi adıma söylüyorum bunu. Yani benim için kızlarım yani hayatımda bambaşka bir şey yani. Onları ne, ne, nasıl anlatacaksın anlatamazsın. Büyüğü farklı bir, tabii ki iyi ki baba olmuşum.
İyi ki baba oldun mu Volkan'cığım?
Hayatımdaki en güzel tattığım duygu, en mutlu heyecan, neyse, ne deniyorsa o duygunun adı neyse artık.
Eyvallah.
Evet, çok başka bir duygu ya.
Ee, iki tane Allah razı olsun kız çocuğu verdi bana sağ olsun.
Sen de biliyorsun.
Ee, o yüzden ona da çok minnettarım beni böyle bir baba yaptığı için. Çok mutluyuz yani kızlarımla.
Sen de beni anne yaptın.
Eyvallah.
Bir şey söyleyeceğim.
Ee,
Peki araya hemen gireceğim, affedersin. Çocukla, iki çocukla seyahat etmek zor mu? Siz biliyorum seyahat etmeyi seviyorsunuz. Hem bireysel olarak hem de çift olarak gidiyorsunuz. Kızlarınızla da kolay seyahat ediyor musunuz? Hazır havalimanındayken seyahati soracağım.
sana bir şey söyleyeyim mi? Yade üç aylıkken ikimiz dedik ya dedik Amerika'ya gidelim. Yade üç aylık. İlk kızımız.
Ondan öncesinde de Belçika'ya, sonrasında İtalya'ya gitmiştik bu arada.
Bindik uçağa. Evet. İlk uçuşumuzu buradan Los Angeles'a, Los Angeles'tan Hawaii'ye, Hawaii'den New York'a gittik.
Öncesinde ya, şey, iadeyle. Hawaii'ye.
Bir tane bebek elimizde üç aylık. Millet bize böyle bakıyor.
Evet, çok küçüktü.
Nereye gidiyorsunuz diyor. Tatile gidiyoruz diyorum. üç aylık bebekle falan. Millet biliyorsun işte bilmem kaçı çıkmadan, kırkı çıkmadan bilmem nesi.
Türkiye'de tabii canım öyle. Kırkı çıkacak şöyle olacak ha.
Yani aynen öyle. Biz ikinci günü Yedağ'da Bodrum'da yemeğe gittik. Bir, bir, <laughs> doğduğunun ertesi günü pardon. Yani biz böyle yani çocukları şey istiyoruz. Yani böyle onlar da bizim gibi, biz çok yer gördük işimiz gereği, mesleğimiz gereği ama geçen yine uçak muhabbeti yapayım size. Geçen Bodrum'dan dönüyorum. Bir tane teyze oturdu yanıma. İnşallah bu programı da izler. İşte benim de ekranda böyle kızlarımın fotoğrafı var. Kızlarım mı dedi. Evet dedim. Ne güzel dedi. Dedi ki e, ne yap biliyor musun dedi. Ne yapayım dedim. Hep gezdir bunları dedi.
Hmm.
Hayatta en önemli şey dedi görmek dedi. Bak ben dedi seksen yaşındayım dedi ve eli ayağı da çok düzgün. Allah uzun ömürler versin. Ben de seksen yaşındayım dedi. Hala geziyorum biliyor musun dedi.
Hayatta en güzel şey gezmek ve görmek dedi. Biz de onları işte doğduğundan beri farkında mıydık değil miydik ama elimizden geldiği kadar gezdirmeyi, göstermeyi, işte insan ilişkilerini e, öğretmeye çalışıyoruz.
Gezdiriyorsunuz. Bence bununla da gayet başarılısınız. Benim kızımla da ilk fırsatta evlatlarınızı bir araya getirmek istiyorum.
Getirelim.
Sana sorduğum sorular gibi bir tane de sana sormak istiyorum. Sen müziği de çok seviyorsun biliyorum. Spotify'da aralıksız dinleyeceğin üç tane şarkı var mı? Ona sorduğum soruyu sana sorayım.
Oo.
Onunkileri biliyorum ben. Ben böyleyimi dinler mesela.
Athena Ben
Birinci
<laughs>
Böyleyim.
şarkı.
O bizim Can Can'la şarkım, kızımla şarkım.
Evet, o benim şarkım. Evet.
Onları bilirim bak. Ben böyleyim.
Gerçekten ben böyleyim.
Başka?
Doğru, ilki o.
İkincisi e,
Şimdi olay eşinizi ne kadar iyi tanıyorsunuz yarışmasına döndü. Evet. Eşinizi ne kadar iyi tanıyorsunuz Volkan Bey?
çok iyi tanıyorum.
Onunla ilgili.
Ben kendi kendimi tanıyor muyum acaba düşünüyorum şu an.
<laughs>
Ondan daha iyi tanıyorum kendisini mesela.
Şey,
O zaman kitaba geleyim, seni zorlamayayım. O, yık, bıkmadan e, okuyacağın üç tane kitap var mı biliyorum, bir kitap kurdusu.
Bıkmadan.
Evet, ben bu kitabı defalarca okuyabilirim dediğim.
Hermann Hesse Siddhartha,
Ya benim de en sevdiğim.
e, Oğuz Atay Tutan, Tutunamayanlar ve e, Amin Maalouf Semerkant derim.
Bu arada gerçekten iyi bir zevkin olduğunu düşünüyorum. Üçü de bence edebiyat tarihinin klasikleri arasına girer ve benim de defalarca okumaktan, özellikle Siddhartha.
Değil mi?
Çoğu arkadaşıma da Siddhartha'yı e, hediye ederim.
Siddhartha efsane.
Ama bu listenin içerisinde benim kitaplarımın bir tanesinin bile olmamasına biraz bozuldum doğrusu.
Hemen eklenecek.
Şaka yapıyorum. Ben de size...
Hayır, gönderdi okumadık mı?
Ha, ha buyurun.
Bu arada göndermedi, doğru söylüyorsun.
Volkan Bey, Volkan Bey.
Hayır, gönderdiğinde okumadık mı?
Evet.
İmza attığında okumadık mı?
Tamam, imzalayacağım Volkan Bey size. Ayrıca
Ben çok çok
Bu arada
imzalayacağım.
güzel bir noktaya değindin.
hemen dokunurum.
Üç tane sana, üç tane sana.
Evet, bravo.
Kitaplarım ama sonra da yazılı yapacağım.
O, bu arada ben de yazacağım bir tane kitap.
Öyle mi?
Burada senden destek alacağım.
Seve seve.
Şimdi ben yani ben futbolcu nasıl oldum?
Biyografi mi yoksa kurgu mu?
Biyografiyle başlıyor. Sonra yaşadıklarıma dönen bir hikaye olacak. Ee, tabii ki şimdi antrenörlük hayatı vesaire televizyonda gireceği için şu an acele etmiyorum. Kitabın adı da buradan söyleyeyim mi?
Bence söyleme.
Söyleme.
Söylemeyeyim.
Evet.
Okey.
Asla söyleme. Tamam, harika.
Kitabın adı hazır. Bende şöyle bir olay var. Mesela şimdi sizle burada oturduk, konuştuk. Ben de bir A dört kağıdına her zaman not alma gibi bir şey var. O gün not alırım. Yani daha doğrusu ne konuştuk bugün işte bugün. Not alırım. Sonra o kağıda bakınca o kağıt benim gözümün önüne, yani bugün gözümün önüne gelir yani.
Hmm.
Böyle yani bu kadar yakın bir e, dosya kağıdım var.
Günlük gibi bir nevi.
Günlük değil de dosya kağıdı diyelim.
Ama o günkü hatıralarını, yani o günkü yaşadıklarını hatırlatıcılar.
Ama hatıra değil, sadece kelime yazıyorum.
Aa, ilginç bir zeka.
Mesela yazarım, sen aklıma geldiğinden bugünü ben çıkartırım özetini gibi.
Hmm.
Neyse bunların hepsini tabii aynen.
Ama tabii kitaplaştırmak için bir destek gerekir.
Ama.
Zeynep sen yazar mısına dönecek mevzu diye her an
Hayır yazma,
Ha, hayır hayır.
ondan.
benim kalemim iyi değil. Kalem senin iyi. Ben anlatırım, sen kalemini dökersin. Sen de bize çıkarmaya yardımcı olursun.
Vallahi bence güzel olur. Ben seve seve sana yardımcı olurum.
Yani kitabın şeyi ben, yazarı Zeynep Hanım, editör mü oluyorsunuz o zaman?
İstiyor musun yazmak?
Ne oluyorsunuz?
İstemiyorum. Ben yazarım.
Yazarsam kendi kitabımı yazarım ben. Allah Allah.
Ben yazarım canım, sen bunu bırak. Bana bak. Volkan'cığım ben yazacağım.
Bak gördü, ben de ışığı görüyor musun? Şöyle yapabilir miyiz? İşte futbolculuk hayatı bir, antrenörlük iki, finishing üç.
Bence öyle yap. Teknik direktöre sonra veririm. Aynen.
bir iki üç.
Başlangıçtan futbolculuğa kadar olan yap. Bence de.
bir iki üç diye seri yapalım değil mi?
Evet, bir iki üç diye yapabilirsin.
Tamam, bunu seninle bir konuşmamız lazım.
Ben seninle daha konuşmaya devam edeceğim ama bizim programın sonuna doğru geldik.
Çok ciddiyim.
Yine ben çok şanslıyım çünkü o misafirler bende kalacak. Ama Ayşe Tolga ile sohbetin en keyiflisinin bu bölümünün daha sonuna geldik. İGA Pass T V'den hepinize selamlar, sevgiler, kocaman öpücükler. <laughs> E sonra?